Şimdi sevgili arkadaşlar burada diyor ki bir kare varmış. Evet, A 0'a 2 noktasıymış, yani yüksekliği 2'ymiş. D de 3'e 0'mış, yani genişliği 3'müş. C ve orijinden geçen doğrunun eğimi. Bak şimdi burası alfa açısı olsun. Bura 90. Bura beta olsun. Şurayı ben böyle birleştireyim. Evet arkadaşlar. Ne oldu? Burası alfa oldu. Burası beta oldu. Şimdi şu AOD üçgeninde ne var arkadaşlar? AOD ile DMC. DMC olsun. DMC üçgeni benzerdir. Hatta eşittir. Neden? Çünkü 90'ın karşısında ikisinde de aynı kenar uzunluğu var. O halde alfanın karşısında burada 3 varsa burada da alfanın karşısında 3 var. Beta'nın karşısında 2 varsa burada da beta'nın karşısında 2 vardır. Eğimi soruyor arkadaşlar. Eğim neydi? Tanjant alfaydı. Karşımda 3 var, komşumda 5 var. Cevabım ne? 3 bölü 5. Birinci örneği bu şekilde atlattık arkadaşlar. Şimdi ikinci örneğe geldik. Dik koordinat düzleminde şekildeki iki eş dikdörtgen birer köşesi çakışacak şekilde yerleştirilmiş. ACD noktaları eksenler üzerinde olmak üzere. OC AO'nun 3 katıymış. Yani OC'ye 3 dedin, AO'ya 1 diyeceksin. Buraya 1 dedin. Şurası 2 oldu. Burası da 3 oldu. A ve F'den geçen doğrunun eğimi. Yani şu açının tanjantını soruyor arkadaşlar. Tanjant alfa neydi? Karşında 2 var, komşunda 3 var. Yani 2 bölü 3 olarak bulunmuş oldu. İkinci soruda çözüm bu şekilde bulundu. Dik koordinat düzleminde gösterilen kare biçimindeki arsa CD doğrusu biçiminde yollu alanla 5 katı olan iki parça ayrılıyor. Yani buna S dedin. Buna da ne diyeceksin? 5S diyeceksin. Yani şuraya 6K diyeceksin. Buraya da 6K diyeceksin. Bu şekilde olacak. Şimdi toplam alan 6K çarpı 6K'dan 36K kare 6S eşitmiş arkadaşlar. Oradan bir tane S ne olur? 6 tane K kare olur. Demek ki şurası ne olacak? Buraya M desem şöyle diyelim. 6K çarpı M'nin yarısı S'e eşit. Yani 6K kareye eşit. 6'lar gitti. Birer tane K gitti arkadaşlar. M ne oldu? 2 tane K oldu. Demek ki şurası 2 tane K'ya eşitmiş. C ve D'den geçen doğru eğim. Evet, bunun eğimini soruyor. Şurası alfa olsun. Dikkat ederseniz sola yatık olduğu için negatif olacak eğim. Şuraya eksiği attım. Karşı 6K, komşu 2K. 6K bölü 2K'dan cevap ne oldu? K'lar gitti, 6 bölü 2 oldu. 3 bulundu arkadaşlar ama eksi 3 bulundu arkadaşlar. Cevap C şıkkı. Dördüncü soruya geldik. Diyor ki D ve C köşesi, D ve C x ekseni üzerinde bulunan ABCD karesi x ekseni boyunca 2 sağa, Y boyunca 3 yukarı gönderiliyor. D noktasının yeni konumu işaretleniyor. D V'den geçen doğrunun eğimi. Farz et buranın 0'a 0 olduğunu arkadaşlar. Şimdi başlangıçta 0'a 0'sın. Şimdi 2 sağa gittin, 3 de yukarı gittin. Öyle diyor. 3 de yukarı gittin. Son noktada 2'ye 3 oldun. İşte bu doğrunun eğimi. Neydi doğrunun eğimi? Y2 eksi Y1. Yani 3'ten 0'ı çıkar. Bölü X2 eksi x1 yani 2'den 0'ı çıkar. Ne oldu? 3 bölü 2 olarak bulundu. Dördüncü sorumuz da bu. Geldim 5. soruya arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde alanı 25 olan ve alanı 16 olan iki tane kare var. Sarının alanı 25 ise bir kenarı 5'tir. 5, 5, 5, 5 yazdım. Yeşilin alanı 16 ise 4, 4, 4 şeklindedir. Şimdi şurası B noktası olsun. Koordinatlarına bakalım arkadaşlar. Yatayda 5 birim böyle, 4 birim de böyle, toplamda 9 birim gitmiş. Düşeyde 5 birim böyle, 4 birim de yukarı, yine 9 birim gitmiş. İşte bu ikisi arasındaki eğim bulacağız. Eğim neydi? Y2 eksi Y1 yani 9 eksi 12 bölü x2 eksi x1 yani 9 eksi 0. Ne oldu bu durumda arkadaşlar? Eksi 3 bölü 9. Her yeri 3'e böldüm. Eksi 1 bölü 3 olarak buldum. Cevabı C olarak yapıştırdım. 6. soruya geldim. Diyor ki bu noktalar veriliyormuş. A ve B'den geçen doğru x ekseniyle geniş açı yapıyor. Yani bunun eğimi negatifmiş. Bakalım eğim ne? M eksi 3'ten 2'yi çıkarırsın. M eksi 3'ten 2'yi çıkarırsın. Ve M'den de 1'i çıkarırsın. Y2 eksi Y1 bölü x2 eksi x1. M'den de 1'i çıkarırsın. Burası negatifmiş. Düzenlersem m eksi 5 bölü m eksi 1 negatifmiş. Kökleri bulalım. M eksi 5'in kökü m'i 5 yapmalıyız. M eksi 1'in kökü nedir? M'i 1 yapmalıyız. Hemen kök tablosu hazırlıyorum arkadaşlar bu denklemle. Kökler sırasıyla 1 ve 5'miş. Bu şekilde devam ettim. Şimdi m'in katsayısı her ikisinde de pozitif. Pozitifi pozitife böldüğümde pozitif olduğu için en sağda artıyla başladım. Köke geldim eksi, köke geldim artı. Ben negatif olduğum bölgeyi arıyordum. O halde cevap ne oldu? 1 ile 5 arası oldu. M değeri aşağıdakilerden hangisi olur? 1 ile 5 arasında ne var? 4 var. O halde cevabım 4 olabilir dedikten sonra 7. soruya geldim arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde AB kenarı x eksenine paralel olan ABCD dikdörtgeni var. Orijin ve dikdörtgenin D, B, C noktalarından geçen eğimleri. D, B ve C'den geçen eğimler bunlarmış. Dikdörtgen çevresi 18 ise alanı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bakacağız. B ile C'ye bakalım. Bakın C'den geçenin eğimi 2 iken şurada mesafe aynı, yani ikisi için de şöyle uzattığımda taban aynı. Dolayısıyla tanjant alfaların payda kısımları aynı. Pay kısımlarına bakalım. Birisininki 2, diğerininki 1 bölü 4. Yani 8 kat. O halde ben CB mesafesine 7K, BM olsun şurası da. BM mesafesinde de K demek zorundayım. Çünkü 8 katı böyle sağlarsın. Bu tamam. Şimdi sonrasında diyor ki arkadaşlar bunun eğimi 4. B'nin eğimi de 1 bölü 2. Şimdi bakalım bunun eğimi neymiş arkadaşlar. Şöyle uzattım. 7K burası biliyorsun. 7K. Burası da K. 8K. Bak burası 8K oldu. 8K'yı neye bölersen 4 olur? 4K'ya, 2K'ya pardon. Burası demek ki 2K olacak.
Şimdi B'nin eğimi neydi arkadaşlar? 1 bölü 4'tü. Bakın K'yı neye bölerseniz 1 bölü 4 olur? 4K'yı. O halde şu mesafede 2K olacak. Yani AB mesafesi 2K olacak. DC de 2K olacak. Çevresi 18'miş. Çevrede ne var? 7K, 7K, 2K, 2K var. Yani topladığımızda arkadaşlar 18K eşittir 18'miş. K bu durumda 1 olur. Dikdörtgenin kenarları ne oldu arkadaşlar? 7'ye burası 1 olacak pardon. 1'e 1 değil 2. Çünkü 2K. 2'ye 7 oldu. Alanı ne olacak? 14 olarak bulunacak. Bu şekilde çözmüş olacağız. Ve geldik son soruya arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde diyor. Dik kenar uzunlukları 3 ve 6 olan 3 ve 6 olan iki tane özdeş dik üçgen varmış. O zaman burası da 3 ve 6 olacak. Şu şekilde yazdım. AOB DBC üçgenlerin ağırlık merkezinden geçen şurası evet 6'ya 0 arkadaşlar. Burası da 0'a 0. Şöyle 0'a 0. Burası nedir? 0'a 3'tür. Bunun ağırlık merkezini bulalım önce. Apsisleri topla 3'e böl. 0, 0, 6. Toplayınca 6, 3'e böl 2. Ordinatları topla 3'e böl. 3, 0, 0. Yani 3. 3'e böldün 1. Bunun apsisi ve ordinatı 2'ye 1'miş. Şimdi buna gelelim. Bunda arkadaşlar burası C noktasını bir bulalım. 9'a 0. D noktasını bulalım. 0'a 6. Şurası da zaten 6'ya 0'dı. Şimdi bunu bulalım arkadaşlar. Apsisleri topla. 0, 6 daha 0'a 6 mı? 9'a 6 arkadaşlar. Bunu niye söylemiyorsunuz? Burası 9'a 6 olacak. Evet. 6 var. 9 var. 15. 15, 9 daha ne yaptı? 24. 24'ü 3'e böldün. 8 virgül. Şimdi ordinatlara bakalım. 6 var. 0 var. 0 var. Yani 6 bölü 3'ten 2. 8'e 2. Bunun eğimini soruyor. Y2 eksi Y1. Yani 2'den 1'i çıkaracaksınız. Bölü x2 eksi x1 yani 8'den 2'yi çıkaracaksınız. 8 eksi 2. Ne oldu? 1 bölü 6 olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.